Değerli arkadaşlar, Dilara kızımız aynı aileden, e, benim öğrencilerimin arasında. Daha önceleri amcasının eşi, kuzeni vesaire, kardeşi şu bu falan tamamen bizden eğitim aldı.
Dördüncü kişi. <laughs>
E, ya yengesi vesaire, onlar bizden eğitim aldığı için Dilara da bize daha fazla güvenerek geldi. Kırıkkale'de e, direksiyon eğitimi deyince kimi tercih ediyoruz Dilara?
Veysel hocama. <laughs> Ben gerçekten Veysel hocam.
E, memnuniyetimiz ne aşamada? Burada beni var diye konuşma.
Hocam ben çok memnunum. Hayır, gerçekten ben çok memnunum sizden.
Ha, samimi. Genç kızlara tavsiyen nedir? İki kişi, üç kişi eğitim aldıkları mı daha mantıklı?
Ay Veysel hocadan alın.
Birebir eğitim aldıkları mı daha mantıklı?
Birebir hocam ben iki üç kişi yapamazdım şahsen.
Ya değerli arkadaşlar, bizler bizler yani eğitim alan insanların e, konuşma, bizimle diyaloğunu bir başkasının duymasını istemiyoruz.
Yani şu arkada insan olmasını istemezdim yani hocam.
Ben DireksiyonEğitmeniVeysel Hoca, Kırıkkale'de otoviraj sürücü kursunda eğitim veriyorum. E, telefon numaram sıfır beş yüz beş beş yüz yetmiş altı otuz sekiz sıfır dört. Yaklaş Dilara. E, bizimle iletişime geçin. E, kendi aracınızla ve kurs aracıyla, otomatik ve manuel araçlarla sizlere her türlü yardımda bulunuruz. Eğitim veririz, özel eğitim veririz. Özel eğitimlerimiz böyle tenha yollarda değil. Burası eğitim ve sınav parkuru olduğu için öğrencileri burada çalıştırıyoruz. Valinin izni bu yönde. Ama sizin ehliyetiniz olduğu için direkt şehir içinde çalıştırıyoruz. Böyle duba arasında park yapmayı değil de iki araç bulup canlı arabaların arasında park yapmaya çalışıyoruz. Kırıkkale'den herkese kucak dolusu selamlar. Bizi izlemeye devam edin. YouTube kanalımız e, Kırıkkale'de DireksiyonEğitmeniVeysel Hoca diye girerseniz orada faydalanabilirsiniz. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Dikkat et Dilara. Ona dikkat et.
Tamam.
Yavaş git. Sinyalini ver. Dikkat et ona. O biraz sıkıntılı.
Tamam hocam. Geçmeyecek galiba.
İlerle. Yavaş kızım. Peşine gel. O biraz sıkıntılı demiştim sana.
Hı hı.
Devam et. İlerliyoruz. Yakaladık. Doğru mu? Şimdi e, Dilara, burada bir eğitim videosu çekeceğim.
Yakaladık hocam. Hı hı.
Paylaşmama izin verir misin? Tamam.
Veriyorum hocam tabii ki.
Şimdi bu araç eğitimine gelmeden hiç önce araç kullanmışlığın ne kadar var?
Hocam iki kere falan <laughs> çok az.
İki kereden bir şey çıkmaz. Şimdi burada iyi bir atmosfer yakaladık. Şimdi seni yalnız başına e, park yapmaya davet edeceğim.
Aha.
E, ben seni yönetmeyeceğim.
Tamam hocam. Tamam.
E, parklar yaparken hangi aynaları kullanıyorsun? Direksiyonu ne kadar çeviriyorsun?
Hı hı.
E, hangi vitesle yanaşıyorsun? Bunu bana videoda anlatarak yap ki seni izleyen insanlar da bu tecrübeden faydalansın.
Tamam. Tamam hocam, olur.
Hadi cam açalım sol tarafı.
<laughs> Camı açıyorum. Hocam öncelikle e, numaralı dubamı kelebek camıma tam yerleştirdim.
Tamam.
Aynen. E, sonra vitesimi geriye alıyorum.
D, R'yi aldık.
R'ye aldım. Aynen öyle.
Tamam.
Şimdi tam tur sağa doğru direksiyonumu kaldırıma çevirdim.
Kaldırıma çevirdik. Tamam.
Aynen öyle.
Şimdi nereyi takip ediyoruz?
Sol aynamdan hocam arkadaki üç dubayı göreceğim.
Evet. Görelim.
Görene kadar geri geri gidiyorum.
Tamam.
Hı hı. Şimdi gördüm.
Evet. Yani oradan arabanın arkasından e, şey dubanın e, bütününü arabanın arka e, kapı kolunun hizasında gördükten sonra aracı durdurdun.
Sağ farı görene. Heh,
Daha fazla ilerlemeye çalışmadın.
aynen öyle.
O üç tane dubanın anlamı arkanda bir araç olduğunu varsayalım. Aracın e, kaldırım tarafı sağ farı, ortadaki plakası, e, yoldan tarafı da sol farı. Yani arabanın bütününü arka kapı kolunda gördükten sonra ne yapıyoruz?
Gör. Durduk hocam. Sonra direksiyonumu düzel düzlüyorum.
Durduk. Evet.
Tekerlerim düz şu an.
Tamam.
Şimdi de on numaralı dubayı, bizim numaramız on.
Tamam.
Aynamla sağ aynamla yan yana görene kadar geri geri geliyorum hocam.
Aynen. Tamam.
Aynen öyle. Şu an gördüm.
Gördük. Yani böyle buradan baktığımızda dubayı orada görmüş olduk arkadaşlar.
Hı hı.
Burada görmüş olduk.
Aynen öyle. Hı hı.
Aynanın e, dibi ortasında gördüğümüzde ne yapıyoruz Dilara?
Şimdi hocam tersi yönüne full yine kırıyorum.
Direksiyonu hangi tarafa ters yönü? Sol, yoldan tarafa kırıyoruz.
Yola doğru. Ha. Aynen öyle.
Ee, hangi aynayı kullanacağız burada?
Şimdi sağ aynama geçtim.
Sağ aynayı kullanacağız. Sağ aynadan nereyi takip edeceğiz?
Lastiklerle kaldırım arasını takip ediyorum hocam.
Kaldırımı takip edeceksin. Kaldırımdaki o e, çizgi şeklindeki bordür taşın devamını arka kapı kolunun hizasında eşit hale, paralele, yani arabanın aynasındaki alt genişlikle üst genişliği eşit hale getireceğiz. Şu an baklava dilimi gibi üçgen, doğru mu?
Doğru hocam.
Devam edelim.
Üçgen şeklinde. Şimdi geri geri yine geliyorum kontrollü bir şekilde.
Damar doktoruna gidin ama ne yapılması gerekiyor? Nasıl rahat edebiliriz kendimizi asla. Şimdi Mars demiş yengeçe geçiyor. Astroloji
Şu an arabamız düz ve park hocam.
Duruyoruz. Şu an arkadaşlar altı ve üstü eşit hale geldi.
Şey bir durumda
Yani aynada alt ve üst e, koridor oluşturdu kaldırım ve böylelikle ne yapıyoruz Dilara biz burada?
Hı hı. Parkımızı bitiriyoruz hocam.
Tekerimizi düzeltip yanımızdaki komisyona parkımız bitti diye
Hı. Parkımızı. Sınavım bitti. Hı hı.
İsterseniz şayet
ilan ettiğimizde o sana çık diyor.
Evet.
Çıkarken ne yapacağız?
Hocam çıkarken şimdi manevraya girdim.
geçiş Kasım'a kadar on
Sinyalimi veriyorum.
D, D pozisyonuna aldık.
Hı hı.
Şimdi nereyi nereye getireceğiz? Aracın sağ aynası nereye gelecek? on numaralı dubanın kenarına geldiğinde durup direksiyonu tamamen çevirmiş olacaksın.
on numaraya hocam. Duracağım. Aynen öyle. Çıkış yapıyorum hocam.
Evet.
Yine full yola doğru girdim hocam.
Telaşa gerek yok. Evet.
Şimdi tamam.
Durduk.
Hı.
Sol aynamıza da bakıyoruz. Bu arada sinyalimizi verdik mi?
Verdik. Sinyal bitti.
Verdik.
Ha.
Sinyal sönmüş olabilir. Tekrar yakalım.
Tamam.
Aşağı. Heh.
Sola doğru.
Devam ediyoruz.
Şimdi
Çünkü direksiyon düzeltiyor.
hı hı.
Devam edelim. Burada komisyonu alıp yolumuza devam ediyoruz.
Çıkışımı yaptım hocam. Aynen öyle.
Nasıl, başarılı buldun mu?
Hocam buldum ya.
Yeterince ezberledin mi?
Evet, sanki ezberlemiş gibiyim hocam.
Ama sana şöyle bir tavsiyede bulunacağım.
<clears throat>
Yanındaki kişinin yüzüne bakarak konuşmayacaksın. O zaman gözün yoldan ayrılmış oluyor.
Tamam.
Bak, karşından araba gelebilir.
<laughs> Tamam hocam.
O da ciddi sıkıntılar. Yani araç kullanırken kesinlikle yanındaki, arkadaki insanlarla göz temasına gelme.
Durmuyoruz.
Sadece sesini duy, cevap ver.
Tamam.
Başarılar diliyorum sınavda.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Babana karşı beni mahcup etmeyeceğine güveniyorum.
<laughs> İnşallah.
Devam edelim.
Çıkıyorum. Tamam. Hocam şimdi ben ilk günler buraya hep manevralı giriyordum. Yani park halindeyken hep manevra yapmak zorundaydım.
Tamam.
Şimdi tek de giriyorum.
Tamam.
Bu ne yani neden oldu bu?
<clears throat> Şimdi ilk günler heyecanlıydın. Ee, biraz da tedirgin telaşın vardı.
Hı hı.
Ee, nerede duracağını, nasıl manevra yapacağını tam ayarlayamıyordun.
Hı hı.
Ee, tabii biz çalıştık. Biz kaç hamleli? İki hamleli veya üç hamleli çalıştık.
Evet.
Başarılı olduk. Orada iki hamlede veya üç hamlede başardığında sen sevinmeye başladın.
Evet.
Ben de sevindim tabii ki.
Hı hı.
Ne yaptık burada? üç dört gün bir ara verdik. Ara verdikten sonra senin fikrin, düşüncelerin sabitleşti. E, sakinleştin, heyecanın yatıştı. E, Ara, araba kullanmayı özledin.
Galiba hocam evet.
Bugün geldin. Bak, bu üçüncü parkımız. Doğru mu?
Evet. Hı hı.
Bugün seansımızda üçüncü parkımız.
Üç yaptım.
Üçünü de tek hamlede girmeye başladın.
Tek hamlede girdim evet hocam.
Çünkü nerede duracağını ayarlayabildin. Nasıl direksiyonu nerede çevireceğini, nerede sona erdireceğini ezberlemiş oldun. Daha doğrusu söylediğim ben sana, düşüncelerin oturdu, sakinleşti ve ardından da başarı geldi.
Hı hı. Ay çok iyi oldu hocam.
Tavsiyem,
Tavsiyem Veysel Hoca. <laughs>
Arkadaşlarına ne dersin eğitim yaparken tavsiyelerin? Yani heyecanlanacak mı, rahat olacak mı?
Hocam valla evet. Hı hı. Yani hiç bence heyecana hiç gerek yokmuş. Çünkü ben de ilk gün bir biraz da olsa bir heyecanım vardı ama heyecanı yenince hocam aslında daha iyi oturuyor. Bugün fark ettim bunu.
Ha, teşekkür ediyorum.
<laughs>
Hadi şimdi çıkışa hazırlanacağız.
Tamamdır hocam.
Sonra ay terazi.